Üzgünken şöyle otururlar. Bak böyle, değil mi? Kapatırlar. Cenin pozisyonuna gelirler. Çünkü anne karnında da böyleydik, değil mi? Orada huzurluyduk, mutluyduk, iyiydik orada ve kendimizi kapatırız. Kendini güvende hissetmeyen insanlar, huzursuz, mutsuz olan insanlar, görülmek istemeyen insanlar, özgüven sorunu yaşayan insanlar hep böyle otururlar. Ve giderler sıranın en arkasına otururlar. Kimse onu görsün istemez. Kimseye bulaşmak istemez o insanlar. Bu hayatta değişmek istiyorsanız önce duruşunuzu değiştireceksiniz. Önce dik duracaksınız arkadaşlar. Dimdik. Duruş değişince psikoloji değişiyor. Omuzlarınız düşmeyecek. Bu omuzlar düşerse psikolojiniz, ruh haliniz de düşer. Böyle yürümeyeceksiniz. Omuzlarınız her zaman dik olacak. Kafanız her zaman dik olacak. Önce duruş değişecek. Sonra ne değişecek biliyor musunuz?